Kara Casu. Kara Casu kapkara suratlı, sarı sarı dişli, çok büyük gözleri olan bir kızmış. Meğerse kara Casu Karadeniz'de ordudaki bir ormanı erkeklerden yapmış. Eğer aşık bir erkekse Karacasu'nun lanetinden kurtulma şansı yokmuş. Eğer aşık değilse hiç şansı yokmuş. O ormanda geceleri garip garip sesler gelirmiş. Kara Casu yüzyıllar evvel Karadeniz'de yaşamış bir kızmış. Çok zekiymiş ama bir o kadar da çirkinmiş. Bütün erkekler onunla dalga geçermiş. 15 yaşında ağanın yakışıklı sarı saçlı mavi gözlü olan oğluna aşık olmuş. Kara Casu bu bana zaten yüz vermez demiş. Ama öyle olmamış. Ağanın yakışıklı oğlu ormana gel çirkin kız kaçalım demiş. Kara Casu çok sevinçli bir şekilde eve gitmiş. En güzel elbiselerini giyip ormana gitmiş. Bir de ne görsün, bütün köy ahalisi ormandaymış. Bütün köy kızla dalga geçmeye başlamış. En başta da ağanın oğlu tabi. Ben senin gibi çirkini ne yapayım, sana bakar mıyım demiş. Sonra köylüler Karacasu'yu alıp ormandaki bir ağaç kavuğunda bırakıp kaçmışlar. Kara Casu o ağaç kavuğunun içinde günlerce kalmış. Günler sonra Kara Casu o ağacın kavuğundan yeniden doğmuş. Ama eskisinden daha çirkin, daha iğrenç bir yaratık olmuş. Bütün erkeklere dokunmuş. Dokunduğu bütün erkekler ağaç kabuğu gibi kaskatı olmuş. O günden sonra seviyorum diyen erkeklere hiç inanmamış. Aşka karşılık vermeyeni de hiç unutmamış. Özellikle de sarı saçlı mavi gözlü olanlara hiç inanmamış.